Şöyle bu bayağı güzelmiş. Bir şef olarak ben de sonunda Cedric Grolet tarzı tatlıları deneyimliyorum. Umarım güzeldir. Umarım hayal ettiğim gibidir. Gönül isterdi ki sizinle Paris'te deneyimleyelim ama daha gidemedim. Şimdi Şevval bir tane vanilya almış. Vanilyanın tipi bana çok çirkin geldi. Şimdi dürüst olmak gerekirse ama adamlar ne yapsın?
Bayağı kötü bu arada.
Vanilya çubuğu gerçekte de böyle görünüyor. Bir tane de Antep fıstığı. Fiyat ne kadardı? Fiyatlarını da söyleyeyim.
600 küsür dedim ya.
Evet. Arabama dökme sakın. Bakın içi böyle.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bu bayağı güzelmiş. Bayağı beğendim.
Ve ağır diyordun, hafif. Çok hafif.
Bunun tadı resmen klasik Magnum dondurmanın içine karamel dolgusu eklemişler. Gerçekten beğendim bu arada. Kıskandım. Bundan ben de yapacağım. Çok kıskandım.
Çok güzel.
Hı.
Ondan
Ya. Antep fıstığını ben pek sevmiyorum. Bana ağır geliyor. Güzel ama favorim kesinlikle vanilyalı. Vanilyayı bayağı beğendim. Bayağı beğendim. Evet. Bir sonraki durağımız Cedric Grolet. <laughs> Paris'e gidiyoruz. Bu tarz videolar için bizi takip edebilirsiniz. Öptük.